Nasılsın oğlum? Nasıl geçti okulun?
İyi geçti de sana bir şey söylemem gerekiyor ya.
Söyle.
Ama lütfen aramızda kalsın, tamam mı? Ben okuldan atıldım anne. Ama babam duymasın lütfen.
Başımıza gelenler. Ben biliyordum böyle olacağını.
Babam duymasın lütfen.
Duymasın tabii ki. Babam o kadar kızacak biliyorsun. Gir içeri. Gerizekalı. Biz biliyorduk böyle olacağını.
Leyla!
Hasan.
Ne oldu o gürültü ne?
Yok bir şey, Can geldi de okuldan. Yediriyorum şimdi mutfakta.
Ne diyor okul falan bir şey söylüyor?
Arkadaşlarla tartıştı da sakinleşmeye çalışıyor.
Gel odaya da seninle bir şeyler konuşacağım. Bu okulla ilgili bir sorun var herhalde bu Cihan'ın.
Yok yok, hiçbir sorun yok. Ben çay içer misin Hasan?
Getir bir zahmet.
Tabii hemen getiriyorum.
Leyla!
Efendim geliyorum. Çayın.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
Otur bakayım biraz sohbet edelim. Tahmin ettin sanırım. Konu yine Cihan olmalı. Çünkü az önce ikinizin de sesini duydum. Anlatır mısın canım? Cihan'la ne konuştunuz kapıda? Ne anlatıyordu sana?
Okulda tartıştı da arkadaşlarla. Bu kadar.
O arkadaşlarla tartışmış. Çok şaşırmadım, her gün yaptığı şey.
Yok, hep yapmıyor ki yani. Tartıştı çocuk işte.
Canım, bu kaçıncı tartıştığı kişi? Yani biz bunu okula mı gönderiyoruz? Ne bileyim insanlarla tartışmaya mı? Ben bunu bir türlü çözemedim.
Hasan, aslında başka bir durum var. Kızmayacağım diye bir söz ver.
Ya kızsam ne olur, kızmasam ne olur? Adam zaten bildiğini okuyor.
Yani kızsan çok şey oluyor da.
Ne oluyor? Direkt söyle bana, ne yapmış yine?
<laughs> Tamam. Oğlumuz okuldan atılmış.
Hiç şaşırmadım okuldan atıldığına.
Üzülmedin bile bak. Ya sanki seviniyorsun.
Niye sevineyim Leyla?
Ya bir gidip konuşalım mı öğretmenlerle?
Ben öğretmenlerle yüz göz olamam. Ben utanırım.
Ya
Çünkü neden? Bir kez değil ki kaç defa eve şikayeti geldi. Ne diyebiliriz ki öğretmenlerine?
bir rica etsek başka bir fırsat versinler. Ben gideceğim. Sen de gelsen çok iyi olur. Bir izin iste iş yerinde. Bir gün bir şey olmaz.
Ben derim ki önce sen bir git, öğretmenlerle görüş.
Ne dediklerini bir öğren. Zaten de bayan öğretmeni bildiğim kadarıyla ve bayan. Git siz bayan bayana daha iyi anlaşırsınız. Bir konuş, sonra bana anlatırsın. Gereken ne varsa ben de yaparım.
Öyle diyorsan konuşabilirim ki ama desteksiz yani düşündüm. Belki sen de destek olabilirsin.
Ben diyorum ya sana, sonradan başka gün ben gider konuşurum. Sen yarın git. Önce bir sor bakayım niçin atılmış okuldan. Biraz daha sohbet et bakalım başka neler yapmış.
Tamam.
Tamam.
Afiyet olsun. Merhabalar.
Buyurun, ne vardı?
Tuğçe Hanım ile görüşecektim de 5 dakikaya konuşabilir miyim?
Tuğcan Hanım karşıda. Ne vardı? Konu neydi?
Konu oğlum.
Tuğcan Hanım'la görüşebilirsiniz, karşıda kendisi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba hocam.
Merhabalar, kimle görüşüyorum?
Canım annesiyim.
Ha, bu yaramaz Cihan'ın annesi. Nihayet gelebildiniz. Nerelerdeydiniz bir yıldan beri?
Hocam, kocam hastaydı. O yüzden bir süre uğrayamadı.
Çocuğunuza söylüyorum, anneni getir, babana getir, ortada yoksunuz. Hayırdır? Hangi rüzgar attı sizi?
Oğlum ne yaptı yine?
Vallahi oğlunuz çok iyi şeyler yapıyor hanımefendi. Yani çocukla ilgilendiğiniz yok herhalde. Bu çocuk kıpır kıpır.
Bir şey duyduk.
Ne duydunuz?
Doğru mu?
Buyurun. Evet, dinliyorum.
Çocuğumuzu okuldan mı?
Derslerine çalışmıyor. Dersi dinlemiyor. Dersi kaynatıyor. Arkadaşlarını kızdırıyor. Daha neler yapmıyor ki? Yaptığı çok şey var. Okula da gelmiyor.
Hocam, bakın, uyarıdı bu değil mi? Verdiniz.
Maalesef atmak zorunda kaldık hanımefendi. Bu çocuktan biz çok başımız belada. Derslerini çalışmıyor. Ödevlerini yapmıyor. Görevlerini yerine getirmiyor.
Haklısınız da ama evden her gün çıkıyor biliyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum, bir ay devamsızlığı var bu çocuğun. Gelmedi yani.
Hocam, oğlumuz aslında tam ters şeyler anlatıyor.
Vallahi oğlunuz yalan söylüyor, sizi kandırıyor. Kaçıncı uyarımız ama maalesef ki yapmak zorunda kaldık.
Konuşuruz ve biz...
Vallahi burası anaokulu değil hanımefendi, burası bir lise.
Hocam ne olur bize bir şans verin.
Çocuk çok ilgisiz bir çocuk. Dersi korkunç kaynatıyor, arkadaşlarının dikkatini dağıtıyor, okula da gelmiyor, hiç dersini çalışmıyor. Bir de ortalığı da karıştırıyor. Bir de üstüne üstlük taksitleri de ödemiyorsunuz. 50 bin lira taksit birikti. Ne olacak?
Hocam, ne diyeceğim bilmiyorum. Çok özür dilerim.
Taksit de ödenmedi yani.
Ama
Burası özel okul, bir işletme.
Bir şey söyleyeceğim de onun bir arkadaşı var.
Buyurun.
Ben onu hiç sevmiyorum. Adı Ahmet. Bu şey arkadaşlığa son vermek istiyorum. Çünkü belki
Vallahi verebilirsiniz hanımefendi, bir de taksit ödenmedi. O ne olacak?
Biz şey ödeyeceğiz de.
Vallahi bir an önce ödeseniz iyi olur. Bakın zaten işler kesat, ortalık toz duman. Bilemem, başka öğrenci alabilirim yerine. Yani gelen parayı bastırıp buraya gelmek isteyen çok öğrenci var.
Hayır hocam, böyle yapmayın, ne olur.
Vallahi bilemem, burası bir özel okul.
Ya hocam, bizi bu kadar zor duruma bırakmayın.
Vallahi ben oğlunuza söyledim. Anneni babanı getir dedim. Ama görüyorum ki daha babası da yok. Velilerden şikayet var. Çocuğunuz arkadaşlarının çantasından hırsızlık yapıyor.
Ne?
Daha ne yapayım?
Siz şimdi oğluma hırsızlık ile mi suçluyorsunuz?
Evet. Hırsızlığı geçtik hanımefendi.
Bu doğru olamaz.
Oğlunuz doğru hanımefendi.
Hayır.
Oğlunuz kızın bahçe ortasında kalçasına pandik attık.
Ben buna inanmıyorum. İnanmayacağım da.
Kız öğrencimize.
Hemen gidip kocamı getiriyorum. Böyle suçlayamazsın.
Vallahi getirin hanımefendi.
Hiç kimse oğluma hiç böyle bir şey ile suçlayamaz.
Çok, çok şikayet var.
Anladınız mı?
Çok şikayet var oğlunuzdan.
Ben hemen gidip kocamı getiriyorum.
Mecburen atmak zorunda. Büyük rezillik.
Siz bekleyin burada. Ben kıyamet kopartacağım burada.